Merhaba herkese, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle beraber Kore'de bir yaş doğum gününe gidiyoruz. 취향, 신취향 원장님.
Defne Cihan'ı kucakla Defne. Hadi koş.
Anneye bak sen anneye. El salla.
Bay bay yap.
Anne, merhaba yap. O zaman gül. <laughs> İyi.
İyi de dişlerini göster. Bir de dilini göster.
Hmm.
Bilge İbo baba.
Baba.
Bilge İbo İbo 안녕.
Aa. 안녕.
이모 안녕.
Cihan.
감사합니다. Teyze, merhaba teyze. Hoş geldin teyze.
Cihan.
O uyuyacak uyuyacak.
Ne oldu? Senin burnuna ne oldu? Ne yaptın? Burnuna ne yaptın sen? Ha? Oo, uyanmıyor. Oo.
이제
Allah'ım ısırmalık duruyor şu an. <laughs> Çok ısırmalık. Aşkım. Sen gel bir ısırayım ben seni ya. Hmm.
Gezmek istiyor.
<laughs>
자, 우리 지한이 어떤 분께서 가장 큰 박수 한번 보내주시기 바라도록 하겠습니다. 자, 우리 사랑스러운 지한이가 아주 왼발로 아주 하나, 둘, 하나, 둘, 셋, 넷. 생일 축하합니다.
생일 축하합니다. 사랑하는 지한이 생일 축하합니다.
네, 우리 지한이의 첫 번째 생일을 진심으로 축하하도록 하겠습니다. 야. 자, 이번에도 정말 삼, 이, 일. 여러분, 우리 지한이가 돈 잡았습니다. 여러분, 축하 박수 크게 한번 보내주세요. 야. 우리.
Kuzey Kore sınırına yaklaştığımız için sürekli olarak böyle gözlem evleri var burada. Bir sürü geçtik, şimdi aklıma geldi göstermek. Sınıra yaklaştık. Tam sınırın oralarda bir kafeye giriyoruz şu an. Aşkım.
지쳤다.
고생했어.
지쳤다.
고생했어. Şimdi biz sizinle burada piramitlerin <laughs> olduğu yere geldik. Kore'de piramitler. Şuraya bakın. Piramit kafe. Tadam. Ve no kids zone. Çocuklarla hayvanlar giremez. <laughs> Bu şey gibi oldu. Ferhatlar ve köpekler <laughs> giremez gibi oldu. Tadam. İçi normal. Oo. İçinde pek bir şey yok. Şöyle gösterirsem. İçi normal kafe ama dışı çok güzel. Yiyecekleri. Muzlu ekmek aldık. Ve içecekler. yirmi bin tuttu. Ders dinliyorum. Bu okul dersi değil. Ee, yurt dışında Korece okumuş, Kore Dili Edebiyatı okumuş öğretmenler için yapılmış bir sertifika okul şeysi, e, dersi. Onu dinliyorum sertifika alabilmek için, Kore'de de öğretmenlik yapabilmek için. Birinci katı kafenin.
Songce'yi <laughs> bıraktım. Şimdi video çekmek için aşağıya indim. Bakalım neler varmış çevresinde. Hmm. Şöyle bir bakalım. Burası böyle. Burası da böyle. Şu tarafa bir gidelim. İnsanlar hep o tarafa gidiyorlar. Biz de bir bakalım. Şurada da basamaklar var. Fotoğraf çekilmek için herhalde. Az önce dışarıdan, ay, içeriden çektiğimiz yer. Hmm, şu tarafa bakalım. Ve karşı taraf farklı bir yer. Seoul değil ama Kore. Of, böcekler görünmüyordur büyük ihtimalle ama ben şuradan içeriye gireceğim. Herhalde girilebiliyor. Evet. Burası da diğer bir tarafı. Songce şurada oyun oynuyor. Artık gidiyoruz.
집에 가야지.
집에 갑시다.
나 너무 힘들어.
힘들어.
어우, 왜 이렇게 습해 여기.
스파치. Son bir kez bakalım. Buranın ismi bu arada Kore'de gelmek isteyenler için şöyle yazıyor. No. Abogoga. Öyle. Ve burada Songce beni bekliyor. <laughs> 갑시다. 네. 한강, Han Nehri.
귤래 귤래.
<laughs> Eve geldik ama çok yorgun. Evet, eve geldik <laughs> ama çok çok ve çok yorgunuz. Hele sonunda uzun bir süre boyunca. Çünkü buradan gittiğimiz doğum günü partisinde bir buçuk saat sürüyordu. Oradan e, kafeye gittik. Oradan da yaklaşık bir saat yirmi dakika, bir saat on beş, on beş yirmi dakika yine sürdü. Oradan buraya gelmek de yaklaşık bir, bir buçuk saat yine sürdü. O yüzden şu an beli felç yani resmen. Çok ağrıyor. Bu yüzden hemen yıkanıp yattı yatağa. Ben de sizleri <laughs> kapatayım diye böyle bekliyordum. Kapatmadan öncesinde bu doğum günleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Çünkü birazcık hızlı başladık videoya ve ben, e, çekemedim doğru düzgün. Hiç şey yapamadım, söyleyemedim sizlere. Şöyle, Bizim gittiğimiz şey parti bir yaş partisi, Tolçançi diyorlar buna. Koreliler bir yaşı böyle düğün gibi etkinlikler yaparak kutluyorlar. Bizim gittiğimiz etkinlikler gibi. Git etkinlik gibi bugünkü. Yani parti gibi. Ee, bunda da böyle bizdeki gibi eşyalar seçtiriyorlar. Zaten gördün, görürsünüz, görmüşsünüzdür videoda. Öyle yine bizdeki gibi işte ne olacak ileride diye bir şeyler seçtiriyorlar. Ondan sonrasında çocuğa alınan hediyeleri veriyorlar vesaire. Ee, yemek yeniyor ve bitiyor. Bu kadar. <laughs> Fotoğraf çekiliyor vesaire. Böyle oluyor. Kore'de bir yaş partisi genelde bu şekilde oluyor ve genel olarak hani bir yaş özel olduğu için, ilk yaşı olduğu için böyle kutlanıyor. Ondan sonraki yaşları normal bizdeki gibi e, aile arasında, arkadaşlar, çocuğun arkadaşlarıyla vesaire, hani ailenin isteğine, çocuğun isteğine bağlı olarak kutlanıyor. Klasik. Ama birinci yaş birazcık özel bir yaş. Böyle etkinlik yapılarak kutlanıyor. Biz de oraya gittik bugün. <laughs> Yani bunu ben aslında en başında söylemem gerekiyordu ama ben de bilmiyorum. Bir şekilde böyle orada bir aceleye geldik. Doğru düzgün hiç konuşamadık yani. Hiç size anlatamadım. Burada bitirmeden öncesinde anlatayım dedim. Bunu da anlattığıma göre artık videoyu kapatabilirim diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bayın.